Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman'ın Ayetleri programında Fussilet Suresi yirmi altı otuz ikinci ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle bildiriyor. Ve gâlellezîne keferû, kafirler dediler ki, La tesma'u lihâzel Kur'an, bu Kur'an'ı dinlemeyin. Velgav fihi, ve o okunurken gürültü çıkarın. Leallekum tağlibun, ta ki bu şekilde galip gelesiniz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam döneminde Kur'an'ı duyanlar e, ondaki hakikatler, ondaki güzellikler karşısında hayran kalıyorlar, etkileniyorlar ve Müslüman oluyorlar. Bunun üzerine küfrün önde gelenleri bir araya gelip kendi aralarında böyle bir prensip kararına varıyorlar ve diyorlar ki Kur'an'ı dinlemeyin ve dinlenmesine de engel olun. Ee, Muhammed veya başkaları Kur'an-ı Kerim'i okumaya başladıklarında orada gürültü çıkarın ta ki insanlar Kur'an'ı duymasın, böylece siz onlara galip gelirsiniz. Aslında böyle bir strateji tarih boyunca din düşmanlarının takip ettiği bir stratejidir. Tarih boyunca çıkardıkları gürültülerle Kur'an'ın sadasının duyulmasına engel olmaya çalıştılar. Başka sadalara kuvvet vermek ve Kur'an'ın sesini kısmak için çok gayret gösterdiler. Günümüzde de insanları Kur'an'a muhatap etmemek için nice planlar uygulanıyor. Ta ki insanlar başka sesleri duysunlar ama Kur'an'ı duymasınlar. Bununla ilgili e, gerek perde arkasından gerekse açıktan pek çok planlar yapılıyor ve uygulanıyor. Ama bütün bu engellere rağmen Kur'an-ı Kerim kalplere, gönüllere, ruhlara rahmet olarak, şifa olarak tesirini göstermeye devam ediyor. Ve insanlar bir şekilde Kur'an'a muhatap olduklarında ondaki ilahi beyanı, ilahi hidayeti görüyorlar ve ondan istifade etmeye çalışıyorlar. Halbuki bu müşrikler, kafirler Kur'an'daki bu etkileme özelliğini fark ettiklerinde biz de bundan nasıl istifade ederiz demeleri gerekirdi. Madem bunda bir etki var, elbette bu bir insan sözü değil, Allah'ın kelamıdır. Allah'ın kelamına da lakayt kalmak, ilgisiz kalmak kâr-ı akıl değildir. Aklı selim bunu söylemekle beraber ama kafirler e, Kur'an-ı Kerim'den e, ürküyorlar, Kur'an-ı Kerim'den korkuyorlar. Hem kendileri dinlemek istemiyorlar hem de dinlemek isteyenlere engel olmak için her türlü çareleri, tedbirleri kendilerine göre alıyorlar. Peki bunun neticesi ne olacak?
فَلَنُذ۪يقَنَّ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا, elbette o inkar edenlere biz azabı tattıracağız. Azaben şedide, çok şiddetli bir azabı onlara tattıracağız. Ve lenecziyennehum, ve onları cezalandıracağız. Esve'ellezî kânû ya'melûn, yaptıklarının en kötüsüyle onları cezalandıracağız. Burada yaptıklarının en kötüsü derken malum kafirlerin her özelliğinin illa kötü olması gerekmez. Adam kafirdir, Kur'an'a düşmandır, Allah'a düşmandır ama diyelim çevresinde bazı insanlara faydalı olabilir ve bazı insanlara faydalı olacak işler yapabilir. Kendinde bir takım meziyetler, güzel özellikler bulunabilir. İşte diğer aleme gidildiğinde bu yönleriyle değil, yaptıkları inkar, yaptıkları zulümler, yapmış oldukları, işlemiş oldukları Allah'ın dinine engel olmaya çalışmak gibi ne kadar kötü amelleri varsa bunların karşılığını, cezasını görecekler ve ona göre cezalandırılacaklar. ذَٰلِكَ cezâ'u a'dâillâh ennâr. İşte bu Allah düşmanlarının cezasıdır. Allah düşmanlarına verilecek olan ceza budur. Ennar, yani ateş azabı. Onlar cehennem azabı içinde, cehennem ateşi içerisinde cezalandırılacaktır. Burada Allah düşmanları denilmesi, Allah'ın dostları da var. Evliya Allah, ela inne evliya Allah gibi ayetlerde ifade edildiği üzere Allah'ın velisi, dostu olan kimseler var. Allah düşmanı ise Allah'ın dinine düşman, peygamberine düşman, mukaddesata düşman olan kimseler. Mesela ışık ne kadar güzel bir şey. Ee, ışık vasıtasıyla etrafı görüyoruz ve bundan çok istifade ediyoruz. Ama bu bizim için güzel, yarasa için güzel değil. Yarasa kendisi ışıktan rahatsızlık duyuyor ve ışığın olmadığı yerleri tercih ediyor. Onun gibi Allah düşmanı olan kimseler de İslam nurundan, Kur'an'ın nurundan, e, peygamberin nurundan nefret ediyorlar, ürküyorlar, kaçıyorlar. Hem kendileri kaçtıkları gibi başkalarını da karanlığa sevk etmek istiyorlar. Ve onlar da gecenin insanları, karanlığın çocukları adeta. Lehum fiha lehum fiha darul huld. Onlar için orada ebedilik var. Ebedilik yurdu, ateş içinde ebedilik onlar içindir. Cezaen bima kanu bi ayatina yechadun. Bu bizim ayetlerimizi inkar etmelerinin bir karşılığıdır. Yani Allah'ın ayetlerini inkar etmenin cezasını cehennem ateşinde daimi kalmak şeklinde göreceklerdir. Ve gâlellezîne keferû, o kafirler dediler ki Rabbena, ey Rabbimiz, Erina ellezine edallana minel cinni vel ins. Cin ve insten bizi yoldan çıkaranları bize göster. Nec'alhuma tahte akdamina. Ta ki onları ayaklarımızın altına alalım. Liyekune minel esfelin. Böylece en aşağılarda olsunlar. En zelil vaziyete girsinler. Burası cehennemden bir tablo. Ee, cehennemde tebaa durumunda olan kimseler var. Yani küfrün önderlerine tabi olan, genelde avam-ı nastan olan kafirler. Bir de küfrün önderleri var. İşte Ebu Cehil, Ebu Leheb gibi, Firavun gibi, Nemrut gibi küfrün önderleri vardır. Ve bir de bunlara uyan, bunların fikirlerine kanan e, bir takım zavallılar vardır. İşte bu zavallı olanlar ama yine kafir olan kimseler diğer alemde kendilerini yoldan çıkaran ins ve cinden e, saptıran kimseleri görmek, cezalandırmak istiyorlar. Ve Allah'a yalvarıyorlar. Diyorlar ki ey Rabbimiz, cin ve insten, yani görünür görünmez e, kafirlerden bizi yoldan çıkaranlar kim, kimlerse onları bize göster. Ta ki e, onları ayaklarımızın altına alalım, çiğneyelim, azapları çok daha fazla olsun. Tabii böyle demekle e, rahatlamış gibi belki kendilerini hissedecekler. Ama Kur'an'ın başka yerlerinde nazara verildiği üzere e, bunlar kendileri de masum değiller. Çünkü yüzleştirildikleri zaman önde gelen kafirler bunlara diyecekler ki e, biz sizi zorla yoldan çıkarmadık. Bizim peşimizden gelin dedik, siz de geldiniz, gelmeseydiniz. Şeytan yine benzeri bir manevrayla o da kurtulmaya çalışıyor. Diyor ki benim sizin üzerinizde bir baskım yoktu. Ben zorla sizi ateşe sevk etmiş değildim. Ben sizi davet ettim, siz de bana icabet ettiniz. Gelmeseydiniz diye o, o da bu şekilde onların arasından sıyrılmaya çalışıyor. Elbette e, cehennemde derekeler olduğuna göre, aşağıya doğru dereceler olduğuna göre bunların hepsi aynı derecede değil. Elbette küfrün önde gelen bir e, lideri kendine tebaa durumunda olanlardan çok daha suçludur ve ona göre azabı çok daha çetindir, şiddetlidir. Ama bu onlara tabi olanların masum olduğu anlamına da gelmiyor. Çünkü e, Hazreti e, Nuh'un oğlu, Hazreti Lut, e, Hazreti Lut'un karısı gibi Kur'an-ı Kerim'de nazara verilen örneklerden anlıyoruz ki e, peygamber oğlu olan, peygamber hanımı olanlar bile küfrü tercih edebilmiş. Yani Allahu Teala herkesi tek tek imtihan ediyor. Kimseye torpil geçmiş değildir.
Herkesi kendi bulunduğu şartlar muvacehesinde imtihan etmektedir. Buradan şu açıkça kendini gösteriyor ki her insan müstakil olarak imtihan edilmekte ve taraf ilahiden bunlar daha sonra değerlendirilecek. Küfrü tercih etmiş olanlar doğrudan kendi iradeleriyle küfrü seçmiş oluyorlar ve ona göre de bunun karşılığını, cezasını görecekler. İnnellezîne gâlû Rabbunallah, gerçekten Rabbimiz Allah diyenler, sümmestegâmû, sonra da istikamet üzere olanlar, dosdoğru gidenler, tetenezzelu aleyhimul melâike, melekler onlara nazil olur, inerler. Ellâ tehâfû ve lâ tahzenû, korkmayın, üzülmeyin derler. Ve ebşiru bil cenne, ve cennetle e, cennet sizedir şeklinde müjdelerler. Elleti kuntum tuadun, işte bu size vaat olunmuş olan cennettir şeklinde onlara müjdelerler. Değerli izleyenlerim, e, kafir olanların dünyada ruhanilerden, gözle görmediğimiz varlıklardan şerli yakınları var. Yani her insanın bir şeytanı var ve o şeytan insanı kötülüğe sevk ediyor. Ama Rabbim Allah deyip de sonra istikamet üzere gidenler, melekler onlara yardımcı oluyorlar ve melekler onlara nüzul ediyor ve onlara arkadaşlık yapıyorlar. Ölüm anında da melekler geliyor, onu hoş bir şekilde ruhunu kabzediyorlar ve ona müjde veriyorlar. Yani artık korkma, üzülme, önünde cennet var, size vaat olunan cennet budur şeklinde belki cennetteki makamını da ona göstererek hoş bir şekilde onun ruhunu alıyorlar. Burada korkmayın, üzülmeyin derken artık dünyayı düşünmeyin. Yani bu ölüm anını tasvir eden bir ayet olarak düşünüldüğünde bu manayı anlatmış olur. Yani geride bıraktığınız çoluk çocuğunuzdan endişe etmeyin. Artık siz vazifenizi yaptınız. Sizin önünüzde cennet var. Müjdeler olsun size. Bu şekilde cenneti müjdeliyorlar. Ama bu kimler için? Rabbimiz Allah deyip de sonra istikamet üzere gidenler için. Rabbimiz Allah deme noktasında bütün Müslümanlar müşterek diyebiliriz. Çünkü bütün Müslümanlar Rabbim Allah'tır diye bunu kabul ediyor. Bizi terbiye eden odur, kabul ediyor. Kabul etmediği zaman zaten Müslüman olamaz. Ama ثُمَّ اسْتَقَامُوا, sonra istikamet üzere olanlar, dosdoğru bir şekilde gidenler, e burada problem var.
Yani bütün Müslümanların istikamet üzere olduğunu söylemek zor. Ve insanda e, şehevi duygular var, gadabi duygular var. Akıl kötüye de kullanılabiliyor. Ve insanın mahiyetinde nefis, aynı zamanda insanı harama sevk eden, kötü yollara sevk eden şeytan var. Bütün bu kadar e, engellerin arasında bir insanın tam bir istikametle dengeli bir şekilde hayatını devam ettirmesi kolay bir şey değil. İşte bundan dolayı istikamet burada methediliyor. Rabbimiz Allah deyip de sonra istikamet üzere giden, dosdoğru gidenler, melekler onlara iner. Vefatları anında melekler onlara gelir ve korkmayın, üzülmeyin, müjde size cennet var, vaat edilen cennete kavuşacaksınız, bunu bildirirler. Kur'an-ı Kerim'de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hak istikamet emri veriyor. Festakim kema ümirte. Sana emrolunduğu şekilde istikamet üzere ol. Yani dosdoğru ol. Peygamberimize olan bu emir onun şahsında hepimize de bir emirdir. Ümmete bir emirdir. Bir insan nasıl ki dosdoğru bir yolda düzgün bir şekilde giderse güzel bir görünüm meydana gelir. Ama bir de sarhoşun gidişini düşünün. Yalpalayarak gidiyor. Bir o tarafa bir bu tarafa yalpalıya yalpalıya gidiyor. İkisi arasında çok fark var. Veya birisi arabasına binmiş düzgün bir şekilde şeridinde gidiyor ama bir başkası şerit ihlalleriyle sağa sola durmadan kayıyor ama başkalarına da çarpıyor. Hem zarar görüyor hem zarar veriyor. İşte bir insanın dosdoğru gidebilmesi e, mümkündür ama çok da kolay bir olay değil. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim istikamete ayrıca bir e, dikkat çekiyor. Ve bizler e, namazlarımızda Fatiha suresini okurken İhdinas sıratal müstakim, Allah'ım bizi sırat-ı müstakime hidayet et diyoruz. Yani istikamet üzere bizi kıl, dosdoğru kıl, bunu Allah'tan istiyoruz. Çünkü e, eğri yollar insanı haktan uzaklaştırır. Allah'a giden yol ise dosdoğru bir yoldur. İnsan e, kendine verilen kabiliyetleri, kuvvetleri ifrat veya tefritte de kullanabilir. Mesela konuşma noktasında düşünecek olursak bu dil doğru da söyler, yalan da söyler. E, yeme noktasında düşünecek olursak insan haram gıdalardan da beslenebilir, helal gıdayla da beslenebilir. Bu göz harama da bakar, helale de bakar. İşte insanın bütün azaları hem ifratta hem tefritte kullanılabilmekte. Bütün bu ifrat tefritler arasında dosdoğru bir yolu bulmak, istikametli bir şekilde, düzgün bir şekilde gitmek elbette kolay değil.
Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam kendisinden tavsiye isteyen bir sahabeye demiştir ki Rabbim Allah de, sonra da e, istikamet üzere dosdoğru git. Yani çok fazla uzun söze de hacet yok. Bir insan özü sözü doğru olmalı, istikametli bir şekilde yoluna devam etmeli. Böyle olanlar dünyada e, melekler onların arkadaşıdır. Vefatları anında melekler rahmetle nüzul ederler, gelirler. Hoş bir şekilde onların ruhunu alırlar. Cennetteki makamlarını da onlara gösterirler. Artık geriye bakıp endişeye mahal olmadığını, kendilerine bir korku, bir üzüntü olmadığını hatırlatırlar. Ve meleklerin sözü devam ediyor. Nahnu evliyaukum fil hayati dünya ve fil ahire. Biz dünya hayatında sizin dostlarınız idik. Ahirette de aynı şekilde dostlarınız olacağız. Ve lekum fiha ma teştehi enfusukum. O cennette sizin için, ahirette sizin için canınızın çektiği ne varsa hepsi bulunmakta. Ve lekum fiha ma teddaun. Ve istemiş olduğunuz ne varsa onların hepsi orada bulunmakta. Melekler şu dünyada ehli imanın yoldaşı ve arkadaşı. Her insanda gerçi zaten melek var. Sağımızda solumuzda kiramen katibin meleği olması gibi. Ama bir de rahmetle nazil olmaları, insanlara yol göstermeleri, insanlara yardımcı olmaları, görmediğimiz o manevi canipten destek almak. Demek ki kamil müminler, istikamet üzere olan müminler bu şekilde meleklerin yardımına mazhar oluyorlar. Görmediğimiz yerlerden onlardan yardım gelmiş oluyor. İşte onlar dünya hayatında ehli imanın yar ve yardımcısı olduğu gibi diğer alemde, ahirette de yine ehli imanla beraber olacaklar. Ve ehli iman cennete, cennet kapılarına geldiğinde melekler onları karşılayacak ve onlara diyecekler ki selamun aleykum, selam size, tıptum, artık temiz oldunuz, artık dünyadaki pisliklerden, nahoş şeylerden kurtuldunuz. Fedhuluha halidin, ebedi kalmak üzere haydi girin cennete diyecekler. Şu an bize bakan yönüyle değerlendirdiğimizde yani melekler nasıl, bize yardımları nasıl, diğer alemde nasıl onlarla beraber olacağız, nasıl göreceğiz, bunları aslında bilemiyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim şu şehadet aleminde gaybın bir dili. Allah görülmeyen alemleri de bize anlatıyor, ufkumuzu genişletiyor ve Kur'an-ı Kerim'de bir ayetinde buyuruyor ki فَلَا اُقْسِمُ بِمَا تُبْصِرُونَ وَمَا لَا تُبْصِرُونَ. Gördüklerinize yemin ederim, görmediklerinize de yemin ederim.
Demek ki gördüğümüz şeylerde çok dikkat çekici şeyler var. Allah'ın yemin edeceği kadar dikkat çekici şeyler var. Görmediğimiz yerlerde de çok işler var. İşte melekleri görmüyoruz, ruhanileri görmüyoruz. Allah onlara da yemin ediyor. Veya eşyanın görülmeyen cihetleri, eşyadaki kanunlar gibi onlara yine yemin ediyor. Şu an şu dünya hayatında melekleri göremezken insan diğer alemde artık melekleri görecek. Hatta ölümle beraber artık e, can boğaza geldiğinde mesela insan Azrail'i görecek. Daha önce imanen kabul etmiş olduğu Azrail'le karşı karşıya kalacak. Ve kabirde Münker Nekir taifesinden iki melek ona arkadaşlık edecekler. Ve Rabbin kim, dinin ne, peygamberin kim gibi sorular soracaklar. Bu da elbette birbirini görerek meydana gelecek olan bir durum. Öte yandan cennet ehli cennete alındığında melekler onları karşılayacak ve elbette cennet ehli kendilerini karşılayan bu melekleri görecekler. Böyle olunca demek ki bu insanları bekleyen çok ilginç şeyler var. Hayat devam ediyor. Hayat ölümden sonra da devam ediyor. Ebediyen devam edecek. Nüzülen min gafurur rahim, bu gafur rahim olan Allah'tan bir ikramdır. Yani cennet ehline verilecek olan bu ziyafetler, Cenab-ı Hakk'ın bütün bu onların isteklerini yerine getirmesi, gafur olan, yani kullarının günahlarını bağışlayan, rahim olan, kullarına merhamet eden bir Rab'den, öyle bir Rab'den bir ikramdır. Cenab-ı Hak bizi de e, meleklerin bu şekilde karşıladığı, cennete davet ettikleri bahtiyarlardan eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.